Herkese merhaba, Bus World'un on üç videosundayız. Erken erişim sürümü yirmi dokuz Eylül'de çıktı. Steam'deki fiyatı şu an yüz kırk dokuz T L. Biraz belki yüksek gelebilir ama artık bu oyunlar bu fiyattan çıkıyor. Ancak oyunda şöyle bir olay var. Yeni bir oyun bu, daha önceki Bus Driver Simulator'dan işte hatalar falan yapılmıştı orada. Oradan ders alarak yapılan bir oyun bu. Tabi arada Metro Simulator'da yaptılar ama hatta ikincisini de çıkarmışlardı ama bu oyunda yeni şeyler görüyorsunuz. Animasyonlar, efektler, görsel efektler görüyorsunuz ama ortam ve oynanış sanki yine sizi çek-, çekemiyor gibi. O yüzden ne bileyim hani emek var gerçekten ve kendi istedikleri gibi yapmışlar. Kendi bölgelerine geçen bir oyun yapmışlar. Büyüyebilecek bir oyun. Farklı ülkelerde, farklı ortamlarda geçen senaryolar olabilecek. Yani bir hikayesi, bir konusu var. Bir şeyler gerçekten diğerlerine göre çok farklı. Ama bir türlü ortamdan ve oynanıştan dolayı böyle sanki çekemiyor oyuncuyu. Böyle yani almasanız da olur bu oyunu mesela. Yine istediğiniz oyun tabii ki de bu değil. Öyle maalesef. Şimdi başta gelelim. Bir tane bölge var. Birisi Çernobil. Nükleer felaketinden önce ve sonrasına geçiyor. Pripyat tahliyesiyle başlıyorsunuz. Otobüsler konvoy halinde gidiyorsunuz. İşte bu bölge komple tasarlanmış. Köyleriyle beraber baya baya yapmışlar yani. E, görsel efektler de var. Radyasyon da var. Senaryoda puan ve işte trafik kuralına uymanız gerekiyor. Kaza yapmamız gerekiyor. Bunu yaptıkça tabii geçiyorsunuz bir sonraki senaryoya. Yani diğer oyunda olduğu şu yapı devam ediyor. Var olan yapı devam ediyor. Modeller de aynı zaten yine çoğu şey ama yani emek harcanmış hani çoğu şeyde. Ama kendi istedikleri gibi bir oyun yapmış. Yani oyuncunun istediği gibi bir oyun olmamış. Yani en azından Rusya ve e, Ukrayna dışında, yani Sovyetlerin dışında kalan ülkelerin e, oyunculara yönelik bir oyun değil bu. Mesela nükleer santral işçi bayramı diye bir şey vardı. Bu burada sadece işçi teslimatı yaptık. Şimdi mesela böyle bir görev var. Otobüsün arıza durumları gibi durumlar var. Hani tabii kayalar düşüyor böyle ormanda falan, offroad yolları falan var. Süspansiyonu buna göre yapmışlar, geliştirmişler. Güzel olmuş o da. Ama yani senaryo senaryo böyle se- serbest mod olsa da sizi pek çekmeyebilir. Güney Çin'de mesela tsunami ile başlıyorsunuz. Güzel bir tabii sinematik sahne hazırlanmış. Ortam hazırlanmış. Dalga dalga tsunami geliyor böyle. Yolcuları işte işçileri falan taşıyorsunuz yukarı doğru. Arada böyle dalgalar vuruyor. Hani basit bir tabii görsel efekt veya şey oyun sistemi var burada ama sonuçta indie grup, indie bir stüdyo ama işte yeni şeyler görmek yine güzel oluyor otobüs oyununda. O mesela çok hoşuma gitti çünkü hep aynı tek düze bir oyunda indir bindir yolcuları, hep aynı şeyler, sonra aynı yola giriyorsun ama burada mesela bir sürü farklı animasyonlar denenmiş, farklı görsel efektler denenmiş. Bunu yapmışlar adamlar. Mesela bunları görmek güzel bir olay çünkü ne isterdik tabii bu böyle şeyleri daha serbest, daha farklı bir oyunda görmek isterdik ama maalesef öyle bir oyun değil. Köprü inşaatından şunları taşımıştık. Geri kalan son gün yine burada yakıt biterken işte şey yapacaksınız. Challenge gibi şeyler de var. Zor görevler de var. Biz mesela şimdi bunu yapalım. Bir görelim bakalım nasılmış. Ondan sonra devam edeceğiz tekrar. Ödüllerimiz yine böyle farklı farklı ödüller olacak her bölümde. Yani çok yangın mangın. Şimdi bunları hazırlamak, hani düşünmek, planlamak, farklı farklı ortamlarda farklı gerekler olabiliyor. Böyle bir hani belki size göre gereksiz gelebilecek bir iş yüküne girmişler. Evet. Motorun aşırı ısınmasını azaltmak için kaputu açmayı deneyin. Kaputu açmayı deneyin. Nasıl açacağız abi? Ha, serbest kamera şu an geçtim. E, kaputu böyle açacağım. Şimdi motorun ısınmasını engellemek için şöyle bir şey yaptık serbest kamerada. Motoru başlatacağım şimdi R tuşuyla.
Z ile el freni kaldırıyorum. X ile ileri geri bak, şu zaten ünlem var. Yani böyle durumlar tabii hoş. Yani niye hoş? Çünkü sesler de güzel oluyor ama bir önceki oyunun yapısı devam ediyor. Her şey devam ediyor aslında. Yani yeni bir şey yok o anlamda. Yani altyapıyı kurmuşlar. Bir de böyle bir oyun denemişler. Güzel şeyler yapmışlar Bus World'de ama daha iyi mesela bir önceki oyuna göre çıkışı. Şimdi mesela zaten sıcaklığı göreceksiniz sağ tarafta, sağ üstte. Mesele şeyde bitiyor. Yani ortamda oynamak istemeyebilirsiniz. Yani böyle bir ortamda insan oynamak istemeyebilir. Sorun o yani. Sol sinyal verelim. Işıklar yandı. Ama bu böyle olmaz ki ya. Mesela şöyle bir sorun var. Bazı bölümler insana geçemiyormuş sürekli. Öyle söyleniyor. Çünkü yani ne bileyim ya. Zaten ha, oyunun olayı şöyle. Zaten çıkardıkları ülkede şu an mesela Rusya'da, Rus geliştirici bunlar. Rusya'da mesela şey yok. Yani Steam satışı falan zaten yapılamıyor. Zaten bu firmanın Kishmish Games'in oyunları bir süre birkaç gün böyle Steam'de yok oldu. Ee, böyle durumlar da oldu. İyi de biz nasıl gideceğiz abi? Gaza basmam gerekiyor. E nasıl gideceğiz abi? Isınıyorsa duralım yani. Ya motoru kapatacağım. <laughs> Soğuyacak filan. İyi de yani böyle bitmez lan bu görev. Bu boş yani. E, durağa geç kalma, bir de bunun puanı düşecek. E, sonra bitiremiyorsun da görevi, biliyor musun? Sonraki şeye geçemiyorsunuz. Hani biraz bazı şeyler saçma ve anlamsız ve zaten dediğim gibi diğer ülkelerin oyuncularını hedefleyecek bir oyun olamıyor işte bu yüzden. Yani bu özellikler güzel olsa da konulacak yer var, konulmayacak yer var. Ama böyle oynuyorsunuz işte. Yani işte ben aldım ne, ne yapacağım diyebilirsiniz. Bus Driver Simulator daha böyle normal bir oyundu. Şu yollara girebiliyorsunuz. Köy var o tarafta. Burada delikli yollar var, şimdi göreceksiniz. Yani bunları ayarlamışlar. Biraz fazla offroad yanı var çünkü zaten geçtiği bölgeler öyle.
Yol gerçekten güzel görünüyor. <laughs> Yani işte buralarda geçince böyle oluyor ama biraz da böyle otobüs sürüşü güzel. Ağırlığını hissediyorsunuz gerçekten. Süspansiyonu güzel. Ama böyle bazen hani işte böyle bir sınırlandırıldığını sanki hissediyor insan. Biraz duralım, tekrar duman atıyor. Soğusun biraz motor. Yani böyle ilk videoda böyle yaptık. Ben normalde video çekmişim ama hastaydım. Biraz iyileşmem gerekiyordu. O Pripyat tahliyesinden başlatmıştım videoyu ama artık böyle yapalım. İşkence çekiyoruz yani şu an. Kontak kapattım, hemen sağdan devam ediyorum. Toprağa girince yavaşlıyor tabii. O fark var. Yüzey farkı zaten normal şeyler aslında. Böyle yolda inekler çıkabiliyor karşınıza. Yani böyle şeyler güzel mesela ama normal bir oynanış içerisinde buna denk gelmek daha iyi olurdu. Çünkü senaryo sizi böyle biraz e, sıkabilir. Ama bir önceki oyun zaten senaryo bazlı başlamıştı. O aynı ortada falan gidiyordun. Sonra serbest geldi, oynanış geldi falan, değiştirdiler oyunu. Yani hala aslında bence bazı açılardan hata yapmaya devam ediyorlar. Şöyle sol doğru dönelim. Modeller güzel ya. Yolda yol modelleri gerçekten iyi yani. Kendi şeylerini yapmışlar. Kontak kapatıyorum tekrar. M'ye basarsak haritayı görebiliriz. Şöyle bir haritası var. Nükleer santrale kadar gidebiliyorsunuz. Nükleer santralin farklı alanlarında duraklar var. Oldukça yeterli böyle bir oyun için. Ve son durağa geldik. Hani bir daha bu senaryoyu oynamak ister misiniz sanmıyorum. Hani izlemek bile istemezsiniz muhtemelen. Çünkü <laughs> yani ne bileyim güzel ama çok böyle fazla zaman yiyen bir mevzu. Şimdi haritaya gidiyorsunuz. Sonra Kopaçi köyü. Kopaçi köyünün yolu güzel. Bozuk ama güzel. Şimdi burada başka bir görev daha açılmış. Otobüs taşımacılığı demiş. Pripyat otogarından Çernobil nükleer santraline götürmeniz gerekiyormuş otobüsü. Bu otobüsün sabahları fabrika işlerini eve götürmek için kullanılması gerekiyormuş. E, plana göre gitmediği için böyle olmuş. Radyasyon tehlikesi var burada mesela. Hemen yapalım isterseniz kısa bir şekilde. Ya da biz Çin'e gidelim önce. Geri kalan son gücü diyor da burada yakıtınız bitiyor. Motoru kapatacaksın, daha az fren yapacaksın falan gibi böyle bir şey var. Burada mesela bir sonraki görevi de yaptığımızda Sprinter mı diyeyim? Ya da gerçi Rus minibüsü gibi bir şey ama neyse. O minibüs açılacak. O minibüsle tabii farklı yollara gidebileceksiniz falan. Böyle mevzular var. Bunu bir oynayalım bakalım. Evet, Çin'deyiz. Güney Çin'deyiz. Güzel bir ortam var. Onu da tekrar ekleyelim. Çünkü yeni şeyler görmek her zaman güzel oluyor. Motoru çalıştıracağız. El freni kaldıracağız. Böyle minibüse başlıyoruz burada. Yine otobüsler ve tabii belki bazı ortamlar no, dediğim gibi yine normal oyuncuların ilgisini çekmeyebilir.
O yüzden burada e, yakıtınızı sağda görüyorsunuz bu arada. Gaza basmayalım. Zaten şimdi yokuş aşağı salınacağız ama birazcık gitmemiz gerekiyor yine. Bitki örtüsü falan güzel. Hani Unity'de geçiyor sonuçta, her şey aslında düzgün kurarsanız. Hani bu kadar dünyaya ulaşmak tabii ki de bir marifet, uğraş demek, çalışı hale getirmek her şeyi. Yakıt istasyonu kapalı. Oyuna para veriyorsun ve basit şeylerle karşılaşmak hoşunuza gitmeyebilir. O yüzden ben böyle çok satın almanızı falan tavsiye etmiyorum çünkü e, yani bu oyunda alsanız bir şey değişmeyecek yani oynanış açısından sizin için. Oyunda bir şey görseniz de hani bunlar çok da böyle aman aman şeyler değil. Ya şu yakıt bitme olayları, işte motor sıcaklığı simülasyonu gibi şeyler, e, mesela başka başka daha normal bir oynanışta dikkat edilmesi gereken özellikler olabilirdi ama e, Çin mesela, şimdi diyeceksin ne alaka Güney Çin, evet güzel bir yerlerde geçiyor. Off-road yollar, orman içindeki yolları falan görüyorsunuz. Gerçekten aslında güzel detaylar bunlar. Evet, vurduk biraz, puanımız gitti. Puan zaten azalırsa bir daha alamayabiliriz. Bir daha yapmamız gerekecek. Bu sağdaki minibüs açılacak işte. Yalnız yakıt kalmadı gibi ya. Yolumuz uzun çünkü. E bitti abi bu. Yani gösterge dikkat edin de abi, mantığı yok şu an bunun. Bak böyle ortamlar var ama yani ben niye uğraşayım şimdi bununla? Onu anlamadım. Hadi bunu yapalım. yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı. Kuantum'a gideceğiz. Motoru çalışalım. Anca geldi. Buradan kaçamaz mıyız ya? Şu mesafede bir yol alacağız.
What? What's happening?
Hop. Ne oldu? Patlamaya mı denk geldik? Oha. Ciddi miyiz? Ciddi miyiz? Patlamaya denk geldik ya. Tam patlama anında. Radyasyon başladı. Müzik çalıyor. Biraz da takılıyor şu an ya nedense oyun.
Şimdi böyle senaryolar var ve böyle hani azlanan bir şeyler var. Oyuna boş diyeceğim yani çünkü bir anlamı yok. Oynamasanız da olur ve ne kazandıracak bu size o da meçhul. Ee, ama ben mesela otobüs oyunu olmasını istiyorum mesela sadece. Hikaye olsun yanında bir şeyler olsun ama burada gene çok şey eksik işte, sorun o. Ve hitap etmeyebilir işte yine ya. Şuradan dönelim girelim bakalım. Yani böyle şeylere kalkışmak gerçekten güzel. Yani kendi hikayelerini atmak isteyebilirler. Ben de isterim ama e, ne bileyim ya, böyle oyunu görünce bir şeyler oynamak istiyor tabii insan. Bak kötü bir durum var şu an. Playway böyle oyunlar yapıyor biliyorsunuz. Evet. Yaralı insanları görüyorsunuz. Ve böyle sahneler var yani. Ve bitti. Bundan sonraki görevimiz likidatör. Burada biliyorsunuz tasfiye memurları işte bu dediği likidatör şeylerini, radyasyon seviyelerini ölçtükleri tüm bölgelere götüreceksiniz. Teker teker. E, direksiyon verecekmiş. Maraton başarım verecekmiş. Ödülü verecekmiş. Yani burada tabii kurşun levhaları varmış koruyuculu. Öyle bir otobüs verecekler bize. Görüşmek üzere. Yani burada pek oynamadık ama bu geri kalan güçle falan bir daha deneyeceğim. Belki biraz daha kolaylaştırılır güncelleme. Çünkü az önce yine bir güncelleme gelmiş ama ne değişiyor ne bitiyor bilmiyoruz. Biraz yine dediğim gibi iletişimsizlik. Yine oyunda böyle bir şey var işte Kishmish Games tarafında iletişim var aslında ama e, garip yani, bilmiyorum. Oyun bir şeyler anlatıyor. Tsunami, sel bölgesi. Bir de Güney Çin'de bir de böyle o değişik bir ortam, doğal, doğal olaylar belki de farklı şeyler. Ee, burada da şöyle senaryolar var. Yetmez yani bu ama bir oyun için bence bunlar yeterli değil çünkü serbest mod da kurtarmaz. Mesela oynayabilirsiniz serbest modda burada. Direkt başlayabilirsiniz. Serbest modumuz burada. Görüyorsunuz otobüsümüz burada. Diğer otobüs bu yüklenecek. Pripyat'ta başlayabilirsiniz mesela böyle başlarsanız. Hani burada yine Yanov böyle duraklar var. Yani ne bileyim buradaki şeyler bir önceki oyuna da gelebilirmiş D L C olarak ya da farklı bir şekilde. Haliyle yani rota oluşturup böyle oynayabilirsiniz gördüğünüz gibi. Bunlar da güzel şeyler aslında bir bakıma, basit ama evet yani bir şeyler var. Hoşça kalın, görüşmek üzere.